Merhaba arkadaşlar, DZD Her Telden YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size arpacık soğanlı et yahni yapacağım. Hemen malzemeleri sayıyorum. Yarım kilo kuşbaşı et, yarım kilo arpacık soğanı, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı tuz, yeteri kadar zeytinyağı, 2 yemek kaşığı salça. Başlıyoruz. Arkadaşlar etlerimizi biraz daha küçültüp başlıyoruz. Çok aşırı da küçük olmasın tabi. Arkadaşlar ocağı yaktık. Hemen zeytinyağını ekleyip başlıyoruz. Biraz şöyle yavaş yavaş kızmaya başlayınca etlerimizi atacağız. Etlerimizi artık atıyoruz. Biraz orta ateşte etleri bırakabilirsiniz. Sonra hemen soğanlarımızı soymaya başlıyoruz. Bu olayın en meşakkatli olayı zaten soğan soyması. Arkadaşlar soğan soymaya başladık. Öncelikle soğan soyarken şöyle uçlarını alın biraz. Sonra en dış kabuğunu da çıkartın elinize geleni. Sonra atın. Daha sonra tekrar üstünden geçeceğiz onların. Şöyle bir küçük bir çizik de çizebilirsiniz. Arkadaşlar soğanları saydım, 55 tane çıktı. Nasıl baş edeceğiz bilmiyorum bunları. Biraz çok gibi ama olsun. Neyse şu kalan yarımları da artık öyle temizleyip biraz sonra atacağız. Malzemelere sarımsak eklemeyi unutmuşum. Sonradan ekleyeyim dedim. Bunları da soyacağım. Arkadaşlar etlerimiz suyunu çekmeye başladı iyice. Biraz sonra bir bardak sıcak su koyacağım tekrardan. Biraz da iyice yumuşasın. Çok iyi olacak. Sıcak suyu koyuyorum. Şöyle bir karıştırdım. Üstünü az bir şey geçecek şekilde. Altında kısın, yavaş yavaş pişsin.
Oy oy oy. Etimiz iyice yumuşamaya başladı arkadaşlar. Şu su biraz daha bitsin. O zamana kadar pişecek kısık ateşte. Arkadaşlar neredeyse suyu kalmadı etin. Sonra sarımsaklarımızı, soğanlarımızı ekliyoruz. Yavaş yavaş. Şöyle küçükçe bir kavuralım. Sonra salçamızı ekliyoruz. Bunu da şöyle bir karıştıracağız. Arkadaşlar sonra bir su bardağına yakın sıcak su ekleyin. Şöyle karıştırmaya devam edeceğiz. Sonra hemen karabiberin tuzunu ekleyin. Sonra ateşin altını biraz açın ve karıştıralım. Şimdi soğanlar sert olduğu için istediğimiz gibi, dilediğimiz gibi karıştırabiliriz. İleride yumuşamaya başlayınca dağılacak. Ondan çok karıştırmayın. Karıştıracak işiniz varsa şimdi yapıyorsanız yapın. Biraz daha karıştırıyoruz. Biraz kaynamaya başladı suyu. Sonra arkadaşlar bir miktar daha, yaklaşık olarak 1-1,5 su bardağı daha sıcak su ekleyeceğiz. Çok fazla sıcak su eklemeyelim. Yoksa çok sulu olur. Biraz daha böyle yani dolgun olmasını istiyoruz. Çok az daha yeter. Şöyle hafiften üstünü geçti. Çok fazla dediğim gibi aşırı eklemeyin. Kaynamaya başladığı için kısık ateşe alıyoruz. 50-55 dakika bu şekilde pişecek. Arkadaşlar bakıyoruz, kontrol ediyoruz. Kıvamı muhteşem olmuş. Şimdi kapatacağım altını. Biraz dinlensin. Sonra da yiyeceğiz.